Wilson kuzeni Hasan amca yaşlanmış. Polis de yaşlanmış. Marketçi de yine yaşlanmış. Amcayı felç yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖZGÜŞ kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzeni Hasan amca yaşlandı arkadaşlar. Polis de yaşlanmış mı bakacağız arkadaşlar. Hatta o marketçi bile yaşlanmış yani. Ayrıca bu mahallede neler dönüyor arkadaşlar? Gazetelerde de gizli mesajlar falan var. Dark Riddle oynuyorsunuz istiyorsanız her zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, şu anda kapıyı açmaya çalışıyoruz. Evet, başlangıçtayız da. Bakalım neler olacak. Merhaba polis bey. <laughs> Polis de benim düşmanım arkadaşlar. Wilson'un kuzeni nerede? Bu arada Wilson'un kuzeni oturmak için aşağı kaydırın diyor. Ha, demek ki böyle oluyormuş. Buradan elma alıyoruz. Pencereyi kır diyor. Ha, burayı da, burayı açamıyor. Evet, onu düzeltmişler o hatayı. Şimdi kapıyı açmaya çalışın diyor. Bu anahtarla bu kilidi açacağız ve dış kapıyı açmış olduk. Şimdi de Wilson'un kuzenine bakacağım. Bakalım Wilson'un kuzeni ne durumda? Hemen bakıyoruz. Geldik ve geldik. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bir dakika. Size bir şey göstermem gerekiyor. Wilson'un kuzeni Hasan amca yaşlanmış. Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson'un kuzeni Hasan amca yaşlanmış. Şuna bakın. Gördüğünüz gibi artık beyaz saçları var. Bembeyaz saçları var hatta. Beli de biraz daha bükülmüş. Ay kıyamam, yaşlanmış. Bakalım polis de yaşlanmış mı? Bakalım nerede polis? Bakalım. Aa, orada. Yok, o pek yaşlanmamış gibi duruyor ama marketçi de yine yaşlanmış. Bakalım o gençleşmiş gibi değil mi yalnız? Neyse, artık saçını falan örmüş ve saçı uzamış, çok iyi olmuş. Şimdi evinizin yanında bir sandık var. Onu açın diyor. Açmak için tıkla diyor. Burada bir elma var. Bunu aldım ve bunu da aldım. Da bunun ikisini de buraya koyuyorum. Şehirde Kova Bey'in dükkanı var. Hadi gidip selamlaşırız diyor. <gasps> Yani Kova'ymış bunun ismi. Evet, açmak için tıkladım şu anda. Ücretsiz altın elma falan alabiliyorsunuz buradan ve bir şeyler alabiliyorsunuz. Eve dön ve akşama kadar bekle diyor. Peki. Ya evin içini yapsalar çok iyi olur aslında, biliyor musunuz? Evin içini yapsalar gerçekten bence çok çok daha iyi olur. Hem bizim evimiz de olmuş olur en azından.
Şimdi burayı bir açalım. <gasps> Orada arkadaşlar Wilson'un yaşlı kuzeni Hasan amca işte burada. O zaman Wilson'a mı yaşlandı? İnanmıyorum, o zaman Wilson'a yaşlanmış demektir. Şimdi üst kattan turuncu anahtarı almamız gerekiyor ama o da üst kata doğru gittiği için biraz şanssız sayılırız bu konuda. Evet, merhaba. Pişt, alo. <laughs> Tamam, geldim. Tek kelimeyle kaçmamız lazım şu anda. Turuncu anahtar, turuncu anahtar aldım, aldım, aldım. Şu anda aşağı kata iniyorum. Aşağı kata geldik. Ve şu dolabı açmamız lazım. Hemen burayı açıyorum. Buradan bir tane pil, bir tane de mavi, aman beyaz bir anahtar çıkıyor. Mavi nereden çıktı? Evet, ne oldu? Ay, ben de yakaladı zannettim. Biz ekran kaydı ya bir anda. Evet, bir tane de silahımız var bu arada bize. Evet, şu anda burayı açıyoruz hemen. Şöyle. Buradan da bir tane pil çıkıyor yine ve bir tane de sarı anahtar çıkıyor. Bu arada beyaz anahtarla daha açabileceğimiz bir sürü yer var. Aslında bir tane yer var ama oradan bayağı bir yere <laughs> ulaşabiliyoruz yalnız. O yüzden. Şimdi şöyle hemen eve girdim. Aa, hayır. Şu anda peşimizde bu arada. Haritayı isterseniz yok edebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir... Aa, pardon pardon. Bu şuradaydı değil mi? Evet, burada. Aynı anahtarla yine burayı da açıyorsunuz. Burayı açmasanız eğer şey oluyor yani, olmuyor. Bölümü geçmesi biraz daha zor oluyor. Evet, buradan da yine bir tane pil çıktı. Bu arada çatıdaki şeyi de almamız gerekiyor. Çatıdaki bacanın. <laughs> Evet, çatıdan şeyi alacağız şimdi. Karga burnu mu diyorlar ona, bilmiyorum pek. Evet, bunu da alıyoruz. Penseyi de aldık. Şimdi penseyle de açmamız gereken bir yer var. O yüzden penseyi de açacağız. Yani penseyi yanımızda tutmamız lazım her daim. Çünkü bodrum katında bile onunla açılacak yer var. Evet, şöyle açtık. Buraya zaten girmiştik ve beyaz anahtarı almıştık sanırım. Ya da sarı anahtarı. Evet, şu anda sarı anahtarı bulduk. Sarı anahtarla da şey yapacağız. Bir tane daha yer açacağız. Bu arada bu diğer anahtarlardan bir tane daha biraz daha farklı görünümü. Şimdi bu camı kırıyorum ama kırdığım anda koşarak buraya doğru gelecek Wilson kuzeni. Şimdi silah aldım. Sarı anahtarla hala açmaya devam ediyorum. Burayı da açtım. Açıl açıl açıl. Şu anda tek yapmamız gereken şey kaçmak. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, biz bittik. Açtım, silah aldım şu anda. Silahla sanırım şeye ateş etmemiz gerekiyor. Wilson kuzenine. Veya o kapıyı ateş edeceğiz direkt. Ve kapıdan da kaçmayı başaracağız. Kapı da açılacak diye biliyorum. Veya Wilson kuzenine ateş edeceğiz işte dediğim gibi. Bence o olur ya. Wilson kuzenine ateş edeceğiz ve beyaz anahtar çıkacak onun arkasından. Sonra da beyaz anahtarla da kapıyı açacağız. Bence öyle daha mantıklı. Allah. Wilson'un yaşlı kuzeni Hasan amcayı felç yaptım gördüğünüz gibi. Ama artık ondan beyaz anahtar çıkmıyor. Ay şimdi polis geliyor, görecek şimdi ya. Gitsene artık. Tamam. Bu arada bu da apartmanın kapısını açıyor. Bunu da hemen sandığın üzerine koymak istiyorum. Sandığın içine de koyabilirim ama oradan çıkması biraz zor oluyor. Şimdi silahı elime aldım ben. Şu anahtarlar ne olur ne olmaz burada kalsın. Pilimi de şey yapmak istemiyorum. Evet. Pişt, gelsene bak burada ne var. Gel gel. Bak burada ne var. Bak burada ne var. Allah yakaladı. Bir dakika gelsin. Çünkü onu arka bahçeye götüreceğim. Ben de o kilidi açacağım. Bak gel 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 gel. Bak burada kim var? Ben varım. Aa, yakalayamaz ki WİLSON'UN kuzeni. WİLSON'UN yaşlı kuzeni. Hasan amca beni yakalayamaz. Evet, şu anda elimde sadece silah var. Diğerleri çantamda. Açıl açıl çabuk. Çabuk olmamız gerekiyor. Hemen açacağız ve şifreye bakacağız. Açtım. Açtım açtım açtım. Burada bir kılıç da var. Hayret. 0959'muş şifremiz. Hemen bakıyorum. Levye de var burada. Levye ne işe yarıyor? 0959 şifre. 0959 tamam. Ama bodrum katına geçtim ben. Bodrum katına geçtim sen. 30 el. Tamam. Ne oldu? 30 elma verecektim ben. Ama bizi kurtardı kapı. O kapı bizi kurtardı bakın. Buraya geldik şimdi. Bunları çantama koyacağım zaten. Elimde dolanmalarına gerek yok. Hatta bırakabilirim ama şu an bir şey gelir diye başlarına bırakmıyorum. <laughs> Yalnız pilimiz var mı bizim? Aa yok. Gerçekten yok şu anda ama. Neyse orada pil vardı yani bizim şu anki gideceğimiz yerde pil var. Ve arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya Wilson'un yaşlı kuzeni Hasan amca için bir tuzak ayarladım. Şu anda tuzağa denk gelip bayılacak ve donacak. 67 74 şifremiz bu ve ben şeyi alacaktım bir de ya. Yeşil kartı alacaktım. Yeşil karta ihtiyacımız var çünkü bölüme geçmek için. Şimdi bunu aldım. Aa, kulübeyi de açmamız gerekiyor bu arada da. O yüzden kulübeyi de açacağım. Burada sarı kart vardı. Sarı kartı aldım ve şimdi kulübeyi açmaya gideceğim.
67 74. Burayı açtım. Bunu aldım. Tamam şöyle hemen hemen hemen. <laughs> Kapattım ama makineyi. Su tam zamanında değil mi yalnız? Dondum ama kapattım. Kurtulduk. Tamam tamam tamam, kurtulduk şu anda. Düşman 15 saniyede donmuyor. Evet, dondu. Tuzağım işe yaradı. Ya bu şekilde çok yavaş bir şekilde gelirse eğer olacağı bu. Şimdi hemen şöyle buradan Luxie'nin anahtarını ve Vana'yı alıyorum. Şimdi mavi kartımı bıraktım ve Vana'yı aldım onun yerine elime. Şimdi de şurayı açmamız lazım. Aa, bir dakika. Açılacak mı acaba? Bir de Luxie'nin anahtarını ben aktif edeyim. Aktif ettim şu anda da. Ay, geliyor. Aslında yakalayamaz ya. Yaşlanmış sonuçta, yazık. <laughs> Vanayı buraya takıyorum hemen. Ve suyu boşaltıyor. Hala aynı görüntü arkadaşlar ve ben bu görüntüye bayılıyorum. Şimdi şöyle bu dönsün biraz. Ben o sırada şey yapacağım. Hemen gidi. Allah, gelme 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 gelme. Gelirse eğer işimiz biter. Şimdi vanayı alalım. Buraya takalım. Burası açılacak. Burası sondu zaten. Kırmızı kartı aldım. Kırmızı kartla da buraları açacağız. Yalnız yukarıda neden tablolar var? Ben onu anlamadım. Evet arkadaşlar, şimdi üst kata çıkıyorum. Evet, şu an üst kata geldik. Geri bodrum katından çıktık yani. Evet, şu anda kulübeyi açacağım. Gördüğünüz gibi kırmızı kart yerine bunu aldım. Sarı turuncu anahtar yerine de bunu aldım. Şimdi arkadaşlar son olarak kulübeyi açıyorum. Ondan sonra bodrum katındaki bütün yerleri açacağım. Evet, şuraya bakar mısınız? Bir sürü tuzak var burada. Ve şu beyaz anahtarı atmak istiyorum. Turuncu anahtarı, sarı anahtarı atmak istiyorum. Yeter artık, bıktım bunlardan. Donduruldum. İmdat, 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 donduruldum yalnız. Kulübeye giremiyor. Kulübeye giremiyor arkadaşlar Wilson'un kuzeni. Şu anda inanamıyorum. 3, 4, tamam aldım. 3 tane mermili bir silahımız var. Bu silahımız. Bana bak, bana doğru gelme kalkma. Oha, dondurunca daha farklı oluyor. Arkadaşlar inanmıyorum, şu anda gerçekten çok değişik bir şey oldu.
Bu arada ben oynamadan 2 dakika önce güncellenmişti arkadaşlar ve ben polisi de dondurmak istiyorum. Nasıl olacak acaba? Çok merak ettim. Bir dakika, polisi de dondurdum. Vay, daha güzel oluyor sanırım. Yok ya, eskisi daha güzel. Bu yaşlanmış gibi oldu. Arkadaşlar polis de yaşlanmış. İnanmıyorum, polis de yaşlanmış şu anda. Ve kurtulmamız gerekiyor. Neyden kurtulmamız gerekiyor? Ben delirdim iyice. Şimdi hemen bodrum katına gidiyoruz. Tekrardan kırmızı kartımız da var sonuçta. Evet arkadaşlar, şu anda hemen açıyorum. Az önce kulübeyi de açtık zaten ve artık 4 tane pilimiz oldu. Ama ben oradaki kapanı almadım. 0625'miş bu arada şifremiz. Evet, mavi kartı almamız gerekiyor. Mavi kart yok. Ve yeşil kartı da alacağız. Şimdi şöyle mavi kartımızı da aldık. 0625. Hemen şifremizi girmemiz lazım. Bu arada biri bodruma girdi diyor. Ha, şifreyi falan girdiğimiz için onlar tamam. Bu arada bizi donduracak şimdi bu makina. Ay pis makina. Allah Allah. Şu anda yeşil kartımız da var. O tamam. Yeşil kartla hemen burayı açıyorum. Şimdi burada bir tane daha pil vardı. Bunu da alalım. Ve bunu dolduruyorum. Elektrik alanını kapattım şu anda. Evet, Laksen anahtarı ve vanayı da aldım. Hemen kaçmaya <laughs> çalışıyorum. Gelecek, yakalayacak beni ya. Tamam, şu anda burayı açtım. Bu vanayı da buraya taktım. Kırmızı anahtar, kırmızı <laughs> kartım vardı zaten. Şimdi buranın suyunu boşaltıyorum vanayla ve ondan sonra da son bir kez şuranın suyu, şurayı açacağım. Evet, burası insin, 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 insin. Tamam. Artık alabilirim. Aldım ve son olarak da burayı şey yaptım. Oha, ne oldu? Tavanda yürüdüm az önce. Tamam, burası da açılıyor. Tamam, Laksi'nin anahtarı da var artık. <gasps> Laksi'nin anahtarı şu anda aktif edilmiyor. Yo, edilmiş. Bu ne o zaman? Sana ya bundan da açılır herhalde kapı. Bir deneyelim de ne olur ne olmaz. Bir de kırmızı kartı alayım elime. Çok Şu anda. Evet. Şimdi birazdan da yukarı çıkacağız. Aşağı bir insin. Heh, tamam, şu anda yukarı çıkıyoruz. Şu kartı bir okutalım. Tamam, okuttum. Açıl, açıl susam açıl. Tamam, açıldı. Şu köşeleri açıyorum şu anda. Açtım. En sonunda da Laxer'in anahtarıyla burayı açtım. Arkadaşlar şuna bakın. Ve bölümü bitirdik.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım ben siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.